Merhaba Baran.
Merhaba.
Merhaba Baran.
Merhaba.
Nasılsın? İyiyim.
Ben de.
Bugün mezuniyet töreni var senin.
Evet.
Startları gördüm. Ee, bazı arkadaşlarımız dramalar yapacaklar. Dizileri var. Güzel bir ortam.
Evet.
Hoşumuza gitti.
Evet, güzel oluyor.
Ee, böyle bir sosyal bilimler lisesinde okumak senin edebiyat konusunda ufkunu açıyor mu? Kendine özgüvenin geliyor mu? Bu konularda bahseder misin?
Ee, okulumuz Sosyal Bilimler Lisesi olduğu için zaten sosyal adı gibi sosyal bir lise ve e, çok fazla etkinlik yapıyoruz. Bu etkinliklerde yer alınca e, özgüvenim otomatikman açılıyor yani. E, edebiyat anlamında da normalde ben e, kitap okumayı ve şeyleri sevmezken bu okulda edebiyat şeyi daha fazla olduğu için e, daha çok seviyorum artık bu beni güzel edebiyat alanında geliştirdim.
Çok güzel. Ee, şimdi geçenlerde Aşık Veysel'i anma etkinliğinde beraber bir şiir okumuştuk.
Evet.
Ee, benimle şiir okumak sende nasıl bir duygu geliştirdi?
Ee, ilk başta biraz heyecanlandım daha sizi tanımadığım için. Ama sizi tanıyınca, e, ses tonunuzu da fark edince beraber çok uyumlu olduğumuz için çok hoşuma gitti daha yalan söylemeyeyim. Ee, bir daha olsa bir daha okurum yani. Çok eğlenceliydi.
Çok güzel.
Sizden aldığım bilgiler de benim şey yaptım, geliştirdim.
Şiir yazıyor musun?
Şiir arada yazıyorum, evet.
Çok. Hikayelerin var mı yazdığın?
Evet, hikaye yazmayı da çok seviyorum. Aklımda değişik fikirler oluyor.
Bunları biriktiriyorsun.
Evet.
İleride senin için zengin bir e, köşe oluşur.
İleride belki bir şey yaparım. Evet.
Peki senin bana sormak istediğin var mı?
Ee, şimdi siz Tazelenme Üniversitesi'ne gidiyorsunuz.
Evet.
Ee, Tazelenme Üniversitesi'nde neler yapıyorsunuz ve ileride biz e, Tazelenme Üniversitesi'ne gitmemizi önerir misiniz?
Evet. Tazelenme Üniversitesi tamamen e, resmi olmayan gönüllülük esasına dayalı bir okul. Üniversitede Tazelenme Üniversitesi diye bir bölüm açıldı. Bunu açan da bizim Sosyal Bilimler Ana Bilim Dalı Başkanı Profesör Doktor Muammer Suna açtı bin dokuz yüz iki bin on yedide. Biz ilk öğrencilerindeniz. Ee, bu sene altıncı sınıftayız. Bu okul dört yıl devam ediyor. Ee, teorik derslerimiz var haftada iki gün. Pratik derslerimiz var. Bunun yanı sıra etkinliklerimiz, gezilerimiz, kahvaltılarımız oluyor. Birbirimizle kaynaşıyoruz.
Bende şöyle bir duygu oluştu. Lise yıllarında neler yapıyorsam, hangi duyguları yaşıyorsam bu Tazelenme Üniversitesi'nde de aynı duyguları yaşamaya başladım. Önemli olan yaşlıları evden çıkarmak. Ben artık yaşlandım, bir köşeye çekileyim değil, dışarı çıkıp faal bir yaşam sürdürmek, üretken olmak, kendine olan güvenini tekrar kazanmak, projenin içinde bunlar yer alıyor. Ve bu projede olmaktan mutluyum, memnunum. Evden çıktık, bir daha eve giremiyoruz artık. O kadar yoğun bir tempomuz var. Sizin gibi gençlerle tanışmak da çok güzel, çok keyif verici. Ee, sizler e, önünüzde büyük bir yaşam var. Bunu en iyi şekilde, başarılı ve verimli şekilde geçireceğinize ben inanıyorum. Ha, tazelenmeye gelme konusunda daha erken. Bu altmış yaş üzeri bir proje. Emekli olduktan sonra böyle buna benzer veya başka etkinliklerde yaşamınızı sürdürebilirsiniz. Önemli olan mutlu olmak. Mutlu olurken de çevreyi mutlu etmek, güzel, kaliteli bir yaşam sürdürmek. Amaç bu Barancığım.
Biz gençler olarak e, daha şimdiden e, biz genciz, çok yorgunuz, moralimiz bozuk, şunu yapmayalım, depresyona girebiliyoruz. Fakat biz sizi gördükten sonra bize bir enerji geliyor. Sizin yaptıklarınız, ben sizin tiyatronuzu da izledim. Sizin tiyatronuzu izledikten sonra bana aşırı özgüven doldu. Ben de tiyatroda yer aldığım için. Siz bize enerji verdiniz bir kere. Sizi gördükçe bizim de enerjimiz yerine gelir.
Ne güzel. İşte bu enerjiyi birlikte harcamak, birlikte bir şeyler üretmek çok daha güzel. Peki kuşaklar arası iletişim sizce güzel bir şey mi? Nedir? Bu konuda ne söyleyebilirsin?
Ben kuşaklar arası iletişimi seviyorum çünkü e, büyüklerimizin bize bir şey öğretmesi ve bizim onlardan bilgi almamız muazzam bir şey. Çünkü bazı şeyleri bilmediğimiz şeyleri öğreniyoruz. Bu yüzden ben kuşaklar arası etkileşimi çok seviyorum.
Biz de sizlerden bir şeyler öğreniyoruz. Çok güzel şeyler oluyor Baran.
Evet.
Bunun devamını dilerim. Sen e, edebiyatı seven, şiiri, hikayeyi, romanı seven, yazmayı seven birisi olarak sana başarılar diliyorum.
Umarım. Ben de sizin üniversitenize başarılar diliyorum.
Seni tanımaktan onur duyuyorum.
Ben de onur duydum.